Merhaba arkadaşlar. Bugün biz jimnastik yapıyoruz.
Bugün jimnastik mi yapıyoruz Ömer?
Hadi açalım.
Hadi bakalım malzemelerimiz nelermiş. Evet, süngerimiz serilmiş buraya arkadaşlar. İçerisinden neler çıkacak? Aç bakalım Defne.
Şunu çekelim.
Şunu bir çekelim.
Su gitti.
Evet, boks yapacağız galiba biz.
Bu da patates.
O.
Ben de çıktı.
Evet, kolluklar, dizlikler. Aman Allah'ım, burada siz boks mu yapacaksınız?
Ayak.
O ayak için mi? Ayağına giyeceksin, evet. Karşılıklı o zaman kickboks yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz bunları? Üzerimize giyiyoruz.
Evet.
Evet Defneciğim, onu ayağına mı giyeceksin?
Evet.
Tamam. Yanlış mı giyiyoruz acaba? Hayır. Tamam Defne, birazcık daha onu yukarı itmen gerekiyor. Ömer sen de tak onu kafana bakalım. Ters taktık Ömer. Gel böyle. Tamam gel, arkadan ben onu cırtlayayım. Cırtını taktık Ömer. Oo. Oo, bunlar neler yapacak burada çok merak ediyorum arkadaşlar. Kim kimi nakavt edecek bakalım.
Ay, kalkamıyorum.
Hoş, kalk bakalım.
Ay, ay.
Evet, şimdi mavi takımda Defne, kırmızı takımda da Ömer yer alıyor arkadaşlar. Bakalım bakalım kickboxta hangisi yenecek? Şimdi başlıyor musunuz?
Aa, vurma ya.
Vurma mı? Oyunun kuralı vurmak Defne. Kaçma Ömer, gel. <laughs> Yerine geç Ömer. Ömer yerine geçiyorsun. Evet, hadi bakalım. Kim kazanacak acaba?
Pam!
Oo, Defne. Hadi bakalım. Bir sağ kroşe yap bakalım. Bu nasıl bir kickbox ya? Ne yapıyorsunuz siz? Hadi hadi savaşın. Çocuklar. Aa, ikisi de knockout oldu arkadaşlar. Aa, oynamadan knockout oldu bunlar. Hadi Defne bir sağ kroşe yap. Vur bir tane şöyle. Yanağına. Vur şöyle. Ops. Ömer sen de geçir bir tane. Çok narin davranıyorsunuz çocuklar. Biraz hızlanın, biraz güçlenin hadi. Vuruşarak Defneciğim, dönerek değil. Evet. Sahalara döndü yine iki tane boksörümüz arkadaşlar. Hadi bakalım ne yapacaksınız? Gösterin bize şovunuzu. Evet, kırmızı tarafta Ömer, mavi tarafta Defne. Şu anda bir kroşe bekliyoruz birinizden. Hadi atın bir sağ kroşe, sol kroşe. Atın bakalım yumrukların. Nerede yumruklar? Yüzünüze vurun. Vur yüzüne, bak yüzü korunaklı zaten Defne. Evet evet, vurabilirsiniz. Ömer kendi yüzüne değil. <laughs> Defne'ye vuracaksın Ömer. Bakalım kim kimi düşürecek? Aa.
Pas.
Defne atağa geçti arkadaşlar. Ömer hala olduğu yerde kendi kendine bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben ne yaptığını anlayamıyorum. Ömer biraz hızlanır mısın? Ömer daha güçlü. Daha güçlü geçirmen lazım bir tane. Evet Defne, aferin sana. Ömer sen de hadi. Yapabilirsin Ömer. Hadi Ömer. Bence yapabilirsin Ömer. Evet, evet, evet. Bence başaracak Ömer bu iş. Ömer şöyle bir yüzüne bir kroşe at bakayım.
Üç.
Kimse devrilmiyordu arkadaşlar. Bunlar böyle kendi kendine.
Devir Ömer. Öleceksin.
Kim kimi devirecek bakalım.
Devir öl. Öl sen.
Ömer'in arkası sağlam, düşemez artık Defne. Ortaya gelmeniz gerekiyor. Ortaya geçin bakalım. Evet.
Ay.
Hadi şimdi devam edin.
Öl.
Ölmek yok. Vuracaksınız, devireceksiniz birbirinizi. Hadi. Ömer daha güçlü yapabilirsin Ömer.
Oy.
Evet hadi. Aa Defne kendi kendine düştün ya. Kendi kendini nakavt ettin Defne. Kalk çabuk kalk. Ömer sen de oturduğun yerde.
Yardım et.
Ömer yardım et Defne'ye. Aa Ömer'e bak basıp geçiyor ya. Gel gel ben seni kaldırayım kızım gel. Gel bakalım. Gel benim küçük astronotum. Evet Ömer. Ne oluyor? Hadi Defne sen de hızlan. Yüzüne vur. Yüzüne vur Defne. Kendini koruyor sadece Defne. Aa, aa. Şunlara bakın arkadaşlar. Oo Defne kendini savunmaya aldın. Nerene vuracak seni?
Ya.
Ya. Mızıkçılık yok, gel sen de vur bakayım. Kimse kimseyi de deviremedi bir türlü. Aa.